Hepinize selamlar. Ee, bu arada şunu söylemek istiyorum. Videoda gözüken herhangi bir şirket mirket bir şey varsa reklam değildir. Bilginiz olsun. Çünkü reklamını yapmıyorum. Çünkü kamerada çekerken ister istemez yolda gözükebiliyorlar. Ee, bu yüzden bunu da söylemek istedim. Reklam yoktur, işbirliğim yoktur bu videoda çıkan markalarla alakalı. Sıkıcı olmasın diye böyle bir video formatı buldum. Çünkü size bazı şeyler anlatmak istiyorum. Özellikle benim anlamadığım yegane şey şu. Bizim toplumumuzdaki niye bu insanlar kendisini bir şey zannediyorlar? Özellikle böyle dersiniz ya. E bazı insanlar vardır, çok sinir bozucudur, hiçbir baltaya sap olamamıştır. Konunuzu, sizin neyle uğraştığınızı dahi anlamazlar ve bilmezler ama kendileri işkembeden sallarlar. Mesela bugün de benim başıma böyle bir salak saçma bir insan geldi. E, ve böyle salak saçma bir insan, böyle insanın böyle ya diyorsun ki yani cahilliğini de al defol git ya. Ya senle ben boşuna şeyim yani muhatap olurum. Neyin kafasını yaşıyorsun sen ya cahilcim diyesim geldi. Yani çok hayatıma görmediğim bir şey. Mesela işte şöyle bir şey yazmış. Bu işte bu sapkının söylediği kabul edilebilir değil. Biliyorsunuz benim bir tane Instagram'da videom var. Şunu paylaşmıştım. Anne baba olmaması gereken burçlar diye. Halbuki o videoda ben aslında burada şunu anlatmıştım. İzleyenler biliyor. İzlemeyenler de izlesin. Bu arada kanala abone olmayı da asla ama asla unutmayın. Ve videoların devamı için de sürekli takip edin. Abone olun ve bu videoyu da beğenmeyi de unutmayın. Ve başka hangi konularla alakalı konuşalım bunları da bana iletirsiniz. Yorum olarak. Yorumlara yazın. Ben o videoda şunu demiştim. Yani o kadar siz çok fazla kendinizi harap ediyorsunuz ki çocuklarınız hak etmiyor. Ben bunu dedim aslında. Zaten videonun içeriğini izleyenler de yani zaten şaşırıyor yani. Aslında burada anne baba olması gereken burçlardan bahsetmiş çocuk diyor. Aslında videonun sonunda ben şunu diyorum. Sizler iyisiniz. Hiçbir sıkıntınız yok. Sizler doğru olanı yapıyorsunuz ama bizim kuşak, bizim çocuklar ya sizin çocuklarınız bunu algılayamıyor diye ben açıklamamı da yapmıştım. Neyse. Kabul, e, kabul edilebilir değil. Hele ki aile yılında. Anne ve baba gibi kutsal bir makamı kirletiyor. Yalan yanlış bilgilerle insanları kandırıyor. Yahu ben burada anne ve babaları övüyorum. Bir de şuna demiş. Bu sapkının söyledikleri kabul edilebilir değil. Allah aşkına. Bire cahilcim. Cahil. Kas yığına. Gittim profiline baktım ha. Ee, şimdi. Ben senin yatak odana giriyor muyum? Aslında bu söylediklerim bütün cahiller için geçerli. Bütün cahiller böyle. Ne hikmetse. Boşanmış olursun, adın Rospu'ya çıkar. İşte atıyorum gençsindir, eve işte erkek atıyor, kadın atıyor. Her gün barlardan, şunlardan, buradan çıkmıyor gibi görüyor bütün millet. Yahu biz insanların e, özel ihtiyaçları vardır. Herkesin bir özel ihtiyacı vardır ama bizi asıl insan eden kendi hayatımızdaki davranışlardır ve hayatı yaşama biçimimizdir. Şimdi İşte bu sapkının söyledikleri kabul edilebilir değil. Yahu sen benim yatak odama mı girdin? Sen benim altımda mıydın? Ben böyle diyorum artık. Bana böyle saçma sapan şeyler geldiği vakit altımda mıydın kardeşim diyorum. Benim özel hayatıma, sizin de özel hayatınıza bir laf söylediği vakit böyle yapın. Altında mıydın deyin. Yani ben şey diyorum, bana böyle şey yapanlara ben hatta artık yüzüne dahi diyorum. Altında mıydın? Alt şey altımda seni ben şey mi yapıyordum? İkiyor muydum diyorum yani, açık açık söyleyeyim. Yani hele ki aile yılında. Yahu aile zaten kutsal bir şey değil mi? Ailenin kutsal, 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 aşırı kutsal dedik de ne oldu affedersiniz. Görüyoruz televizyonlarda ve ben de bizzat gördüm yani. Bir insanın hayatını hem mahveden hem de toparlayan şey ailedir. Çoğu insan ailesinden kaçmak için hayatını mahvediyor. Çoğu insan ailesinden kaçmak için, annesinden babasından kaçmak için berbat evlilikler yapıyor. Çoğu insanın arkasında da başarılı olması için arkasında da ailesi var. Mesela şöyle söyleyeceğim, ben e, şu an başarılıysam, şu an bir yere gelmişsem annem ve anneannem sayesindedir. Onlar bana destek oldu. Ama benim kuzenlerim, teyzelerim, dayılarımdan yediğim hakaretin haddi hesabı yoktur. Ben gastronomi okurken dahi ne hakaretlere maruz kaldım. Aşçı parçası mı olacaksın denildi. Çalışırken bana dediği şey şuydu. Niye çalışıyorsun işte, niye böyle aşağılık bir iş yapıyorsun, işte aldığın üç kuruş olacak falan diye ya da astroloji hobim diye bana hakaret edenler oldu. Gidip sosyal medyadan bir şeyler yapmak istedim dediğinde de dediğimde de bana hakaret edenler oldu. Ailemden bizzat. Yani şunu asla ama asla unutmayın. Bir insanın ailesi hem büyük hem en büyük lanettir hem de en büyük şansıdır. Bu tamamen bir şans meselesi. İlahi bir mesele. Yani mesela bu gerizekalıya ben mesela şunu söylemek isterdim. Bana ahlak dersi vereceğine git affedersin ELISA testini yap. Çünkü bu kadar kas yığınlığı yapmışsan kesin bir şekilde kesin bir şekilde ELISA testi de yapman lazım bence. Çünkü bu kadar kendisine bakan, aşırı şekilde kas yapanların asıl amacı milleti karı kıza düşürmektir. Ve şunu da söylemek istiyorum. Ben bu adamın sapkınlığını ne merak ediyorum. Acaba gece kaç kişiyle şey yapıyor? Benim mesela yatak odama çok merak sarmış ya. Ben de onun yatak odasını merak ettim mesela. Ya gidip böyle saçma sapan şeyler çok yazıyor, yazanlar var. Ve bunu da aslında bütün herkese söylemek de istiyorum. Benim hayatım kimseyi ilgilendirmiyor. Sizin hayatınız da beni ilgilendirmiyor. Ben sizin hayatınıza karışamam. Ben sizin hayatınıza siz istemediğiniz sürece yardım edemem. Siz istemediğiniz sürece tavsiye de veremem. Ama maalesef bizim toplumumuzdaki insanlar, özellikle böyle eğitim seviyesi düşük ya da böyle aşırı işte takıntılı olan insanlar kendisi başka insanların hayatına karışmayı matah bir şey zannediyor. Nedenini anlamadığım bir şekilde. Ee, <clears throat> ya mesela evlenirsiniz. Evlendiğinizde derler ki çocuk ne zaman? Sana ne kardeşim ya? Sana ne, sana ne?
Sana ne? Ne zaman evlen, ne zaman çocuk, yani ne zaman evlenmişler? bir milyon lira, iki milyon lira borçla evlenmişler. Bırakın da bir süre daha beklesin. Bir süre daha beklesin yani. Can istediği vakit çocuk yapar. Çocuk kaçmıyor. Pırt pırt yapıyorsun zaten oluyor yani şimdi. Tövbe estağfurullah. Atıyorum araba alırsın. Derler ki ay bu arabayı niye aldın? İşte motoru kötü. Kardeşim sana ne, ben onu sevmişim. Ya da sen onu sevmişsin. Ama bizim millette bu var. Her şeyin en iyisini diğerleri bilir. Sen hiçbir şey bilemezsin. Sen cahil Züleyha'nın tekisin. Ama şöyle bir şey var. Sen kendi düşüncelerini, yani ben de mesela diyorum. Ben kendi düşüncelerimi, kendi fikirlerimi ne zaman dinlersem o zaman ben mutlu olurum ve benim kararlarım bana mutlu sonuçlar getiriyor. Ama bunu bizim insanlar algılamıyor. Ben ne zaman başkasını dinlediysem, başkasının gazından hareket ettiysem yemin ediyorum bana o zaman girdi. O zaman bana girdi. Yani ben hala anlamıyorum. Bu insanlar bu özgüveni, bu cahil özgüveni nereden buluyor? Yani gidip bir de böyle saçma sapan yerlere de etiketleyip böyle atıyorum bir kıyafet yaparsınız, bir kıyafet giyersiniz. İşte ay ahlaksızlık. Kardeşim, kıyafet beni ilgilendirmez demeniz lazım. Ben hatta şunu derim. İsteyen istediği gibi giyinsin. Benim hiç umurumda bile olmaz. Benim de hiç ne giydiğim sizi kimseye ilgilendirmesin. Ya ona bakılırsa ben bildiğiniz affedersiniz sanki Romanya'dan işte Vampiristan mıydı? Neresiydi? Godzilla mıydı? Neresiydi? Çıkmış bir vampir gibi simsiyah kıyafetlerle geziyorum. Kardeşim bırakın. İnsanlar özgür olsun. İnsanlar istediğini yapsın. Yani gidip böyle İlla herkes niye herkesin şeyine kaçıyor, karışıyor? Niye insanlar birbirinin yatak odasını çok merak ediyor ve hep sürekli yatak odasından vuruyor? Benim anlamadığım şey bu. Allah'ın aşkına ya. Ne saçma sapan şeylerle uğraşıyoruz. El, elin Avrupalısı, Amerikalısı artık Avrupa'da çöktü de neyse. Amerikalısı uzaya şey yapmakla, Amerikan körfezi demekle, Meksika körfezi demekle uğraşırken, gidip regülasyonlarla ekonomisini toparlamaya çalışırken biz hala kim kiminle ne yatmış, kim kime ne almış, kim kiminle ne magazin etmiş, kim kiminle ne yapmışı konuşuyoruz. Çok saçma. Çok saçma. Yani artık bırakın da gençlerde, yaşlılarda, orta yaşlarda artık herkes ne yapıyorsa yapsın, sonuçta gebereceğiz gideceğiz Allah aşkına ya. Öyle yani. Neyse. Herkes kendisine çok iyi baksın. Ee, umarım sıkılmamışsınızdır. Görüşmek üzere.